Çin Seddi milattan önceki dönemlerden beri Çinlilerin kuzeyden gelen bozkırlılara karşı çektiği engeller. Bunların yapımına kimi kaynaklara göre milattan önce sekizinci yedinci yüzyıllarda başlanmıştır ve milattan sonraki on beşinci on altıncı yüzyıla kadar bu yapım devam etmiştir. Şu anda e, Pekin şehrinin yaklaşık bir buçuk saat uzaklıkta kuzeyindeki Badaling adlı mevkiye geldik. E, şuradan e, biraz görmek e, mümkün buradaki Çin Seddi'nin e, parçalarını. E, bu setler e, iki maksatla yapılıyor. Kuzeyden gelen esas itibariyle Türklere karşı bir engel çekmek ve ikinci olarak da yine bu tehditlere karşı, bu akınlara karşı merkezi haberdar etmek. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu settin belli noktalarında diktikleri kulelerde yaktıkları ateşlerle gündüzleri duman çıkarıyorlar, geceleri ateşin görüntüsüyle bir sonraki kuleye haber veriyorlar ve bu şekilde çok kısa bir sürede kuzeyden gelen düşmanlar merkeze haber veriliyor. Ateş yakılmadan önce de davulla haberleştiği e, bu kuledeki askerlerin anlaşılıyor. E, on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıldan sonra ise kulelerden e, top atıldığı, bu haberleşme için top atıldığı konusunda bazı kaynaklar e, mevcuttur. Bu setler özellikle e, milattan önce sekizinci yüzyıldan sonra Çin kaynaklarında geçen Rong, e, Di, Şunyu, Xianyu gibi e, Hun boyları, Türk boylarının ve diğer bazı bozkırlı boyların bu tarafa doğru, yani güney tarafına doğru, Çinlilerin bölgelerine doğru akınlarını engellemek üzere e, çekilmiştir. Çekilmiştir. Ve bu setlerin yapımında esas itibariyle taş, e, taşların e, boyutu değişiyor, coğrafyaya göre değişiyor. Aynı zamanda bu setlerin yüksekliğinin, e, üstündeki sahanlığının, sahanlığın eninin, kulelerin aralıklarının, kulelerin uzunluğunun da belli bir standardı yok. Bu tamamen coğrafyaya göre, e, tamamen bölgedeki malzemeye göre e, değişiyor. Değişiyor. Şu anda e, Badaling adlı mevkideyiz. Şurada kuleleri görmek mümkün. E, tabii burası dağlık bir alan. Dağlık bir alan. Şu da sorulabilir. Bu dağlık alanlara bu taşlar, e, büyük e, taşlar, ağır taşlar nasıl çıkarılmış ve bu e, set nasıl inşa edilmiş? E, bu esas itibariyle makara sistemi de yapılmış. Makara sistemiyle bu taşlar, makara sistemiyle bu yüksek bölgelere taşınmış ve bu taşlar üst üste konulmak suretiyle inşa edilmiş. Setler doğuda Bohai Denizi'nden batıda Uygur bölgesine kadar olan e, Yumen, e, Guan, Yangguan, e, Jiayuguan bu bölgelere kadar olan e, bir hat üzerinde parça parça çekilmiştir. Bu setlerin kuzey kısmında esas itibariyle Gobi Çölü var. Gobi Çölü var.